Zannetti.
Evet. Nusret yağlıyor kuzuyu.
Kero.
Yağı kuzusu.
Oh ver ver. Lokman ver oğlum kuzuyu. Oh.
Kerem şova kaçtı biraz.
Yap yap şovunu yap.
Onu yap yap.
Yapacak abi.
Yakışır. Okşa güzel okşa.
Ne oldu?
Kafaya da vur.
Aynen bacaklara falan <laughs> güzelce yedir Kerem. Oğlum tamam içini doldurdun durdun.
Abi içi de doldu.
Gidecek gidecek tat verecek daha ete.
Öğlen yemeğinde önce çorba içeriz ha.
Oh.
Tamam oğlum az da bacaklarına.
Doldur. Oğlum içini koskocaman.
Dur noktayı koyuyor adam dur.
Tamam hadi.
Buraya sürmedin Kerem abi.
Hemen getir folyoyu saralım.
He, sürmedi bacaklara sür dedik sürmedi.
Abi sürdüm.
Yoksa akar bunun içinden.
Baksana oğlum kalçalar bembeyaz duruyor.
Kalçaları baksana kalçaları.
Abi sürdüm her yerine be.
Ya bir şey olmaz ondan.
Neyse sar sar.
Sen